Her insanın, her milletin, ülkenin, siyasinin belli bir hayali sınırı vardır. Ülkenin sınırlarını büyütmek, güçlendirmek, ülkesini daha iyi yerlerde görmek ister. Bu büyük sınır hayalleri birçok ülkenin milli fikri haline de gelmiştir. Mesela Yunanistan'ın Megali İdeası, Ermenistan'ın Büyük Ermenistan'ı, Azerbaycan'ın Büyük Azerbaycan, Türkiye'nin ise Misak-ı Milli sınırları. Peki Misak-ı Milli sınırı nedir? Türkiye neden misak-ı milli sınırında değil? Türkiye bu sınırlar içerisinde olsaydı neler olurdu? Hadi gelin inceleyelim. İlk sorumuz: Misak-ı Milli nedir? 1. Dünya Savaşı'ndan yenilgiyle ayrılan Osmanlı'nın Barış Konferansı'nda minimum toprak paylaşımını kabul edeceğini gösteren Misak-ı Milli, bir deyişle ulusal yemin, ilk olarak Kurtuluş Savaşı'nın başlarında 1919 yılında gerçekleşen Erzurum ve Sivas Kongrelerinde açıklanan ve kabul edilen bu bildirge sonrasında 1920'de son kez toplanan Mebusan Meclisi'nde de kabul edilmiştir. Kurtuluş Savaşı sona erdiğinde Lozan Barış Konferansı'nda ülkenin sınırları misak-ı milli sınırlarından temel alınarak oluşturulmuştur. Bu sınırlar oluşturulurken özellikle dikkat edilen hususlardan biri Türklerin ve Müslümanların çoğunluğunu oluşturduğu bölgeleri vatan topraklarından ayırmayacağını ifade eder. Günümüzde misak-ı milli konusu sık sık gündeme gelmektedir. Bunun sebepleri nedir? Lozan Antlaşması sırasında misak-ı milli sınırlarından birçok toprak feragat edildiği söylenmekte. Peki bu topraklardan neden feragat edildi? Öncelikle günümüz Türkiye sınırlarında olmayan ancak misak-ı milli sınırlarında bulunan toprakları inceleyelim. Bu topraklar sırasıyla Batı Trakya, Ege Adaları, Kıbrıs, Kuzey Suriye, Batum ve Musul. Günümüz sınırlarıyla misak-ı milli sınırlarını karşılaştırdığımızda özellikle bir şey görmenizi istiyorum. Fark ettiyseniz bu toprakların çoğu 1914'teki Osmanlı sınırlarının içindeyken birçoğu sınırların dışında, yani misak-ı milli sınırları ilan edildiği zaman mevcut Osmanlı toprakları üzerinden düşünülerek bu sınırlar ilan edilmiştir. Tabi bu demek değildir ki bu sınırlardan hiç feragat edilmedi. Şimdi onlara geçeceğiz. Günümüzde dışarıda kalan toprakları incelersek Batı Trakya 1912'de başlayan 1. Balkan Savaşı sonucunda Bulgaristan'a kaybedilmiş, ardından 1. Dünya Savaşı sonrasında Yunanistan'ın eline geçmiştir. Yani bu toprak direkt Yunanlara kaybedilmemiş, üstüne bu toprak Lozan Antlaşması'na değil Osmanlı'nın Balkan Savaşı'nı kaybetmesinden sonra el değiştirmiştir. Ege Adaları da Lozan Antlaşması'nda kaybedildiği sanılan bir diğer topraktır. Bu toprak da 1912 yılında Uşi Antlaşması sonrasında İtalyanların eline geçmiştir. Bu topraklar bugün Yunanistan'ın elinde olsa da Lozan Antlaşması sırasında bu topraklar İtalyan toprağıydı. 12 Ada 1947, Yani 2. Dünya Savaşı sonrasında gerçekleşen Paris Barış Konferansı ile birlikte Yunanistan'a devredilmiştir. Kıbrıs. Kıbrıs konusu da çok tartışmalı konulardan bir tanesidir. Bu toprak 1878'de başlayan 93 Harbi ile birlikte kaybedilmiştir. Rusya'nın İstanbul'a kadar ilerlemesi barış masasında Rusya'nın elini çok güçlendiriyordu. Bundan dolayı Rusların Türklerden talep ettikleri de bir hayli fazlaydı. Hatta o kadar fazlaydı ki Avrupalı devletler bu anlaşmayı kabul etmeyerek daha hafifletmiş ve sonrasında Berlin Anlaşması imzalanmıştır. Tabi İngiltere bu tavrı karşılığında Kıbrıs'ı sözde geçici olarak almıştır. 1. Dünya Savaşı'nda da Osmanlı'nın Almanların yanında savaşa katılmasıyla resmen işgal ettiklerini duyurmuşlardır. Bu toprakta gördüğünüz gibi Lozan'da kaybedilmemiştir. Batum feragat edilen topraklardan biridir. Öncelikle Batum, Kars, Ardahan toprakları 93 Harbi sonrasında kaybedilen topraklardandır. Bu topraklar 1. Dünya Savaşı sırasında Sarıkamış Harekatı ile ele geçirilmeye çalışılsa da başarısızlık ile sonuçlanmıştır. Ancak Bolşevik devriminin gerçekleşmesiyle ülke savaştan çekilmiş, hatta bu toprakları Türklere bırakmışlardır. Milli mücadele döneminde Sovyet Rusya'nın meşhur yardımları herkes tarafından bilinir. Ancak Sovyetler bu yardımları kara kaşımız, kara gözümüz için yapmadı elbette. Kars Antlaşması ile birlikte Sovyet yardımları karşılığında Batum Ruslara verilmiştir. Alınan bu yardımlar milli mücadelede önemli bir rol oynamıştır. Halep, daha doğrusu Kuzey Suriye, misak-ı milli sınırları içerisinde bulunan bu topraklar da 1. Dünya Savaşı ile kaybedilen topraklardır. Arap ayaklanması sonucunda İngilizler Orta Doğu'da güç kazanıp Suriye'ye kadar ilerlemiştir. Osmanlı'nın Megiddo Muharebesi'ni kaybetmesi sonucunda ağır kayıplar vermiş ve Suriye topraklarını da kaybetmiştir. Bu toprakların anlaşma masasına kabul edilmesinin en büyük sebebi misak-ı milli kararlarında açıklanan maddelerden biri olan Mondros Ateşkes Anlaşması'na kadar işgal edilmeyen topraklar kesin Türk toprağıdır ve kesinlikle ayrılamaz. Bu ibare maalesef Kuzey Suriye topraklarını almıyor. Zaten Megiddo Muharebesi'nin kaybedilmesinin hemen ardından Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmıştır. Buna rağmen 1939 yılında Kuzey Suriye topraklarında buna Hatay toprağı sınırlarımıza dahil edilmiştir. Ancak Mondros'tan önce işgal edilmemiş fakat sonrasında kaybettiğimiz bir toprak bulunmakta. Musul. Musul meselesi Türkiye yeni bir savaşa sürükleyecek bir sorundu. O dönemde nüfusun çoğunluğu hem Türk hem de Müslümanlar oluşturuyordu. Ayrıca işgal de edilmemişti. Peki bu toprağı neden kaybettik? Lozan Konferansı'nda Türkiye'nin ve İngiltere'nin bu konu yüzünden neredeyse kılıç çekecek bir seviyeye gelmesi yüzünden konferans ikinci oturuma ertelenmiştir. İkinci oturumda da Musul konusunda iki ülke geri adım atmayınca anlaşmanın imzalanması için bu durum iki ülkenin sorunu olarak nitelendirilmişti. 1924'te İstanbul Konferansı'nda bir araya gelen taraflar sorunun çözümünü burada aramıştır. Ancak iki ülke de bu konuda taviz vermeyince durum artık Milletler Cemiyeti'ne Taşınmıştı. Ne var ki Milletler Meclisi'nin kurucusu İngiltere'ydi. Yani kararlar tamamen İngiltere lehine verilebilirdi ki sonuç aynen böyle oldu. Türkiye bu sonucu kabul etmeyip Musul'a bir harekat düzenleyip İngilizleri Musul'dan atmak istedi. Ancak ne hikmetse tam bu sırada Anadolu'da Nasturi ve Şeyh Said isyanları baş gösterdi. Musul için hazırlanan askerlerin isyanları bastırmak için görevlendirilmesi, hatta bu isyanları zar zor bastırması Musul harekatını başlamadan bitirmiştir. Atatürk de mecbur bir şekilde Musul ve Kerkük'ün Irak toprağı olduğunu kabul etmiştir. En azından Musul petrollerinden %10'luk bir pay alınabilmiştir. Ancak bu payda sonrasında İngilizlere 500 bin sterlin karşılığında satılmıştır. Böylece Musul'daki haklarımızdan vazgeçtik. Dönemin şartları ve durumları pek çok isteğimize engel olmuştur. O dönemin şartlarını bugünün gözüyle bakmak tamamen saçmalık olur dostlarım. Şimdi artık asıl sorumuz. Türkiye misak-ı milli sınırlarında olsaydı ne olurdu? Öncelikle Türkiye'nin misak-ı milli sınırlarına ulaşmamızı bugün aniden olduk ve ne oldu tarzında anlatmayacağım. Alternatif bir dünya yaratalım ve Türkiye yapılan anlaşmalar sonucunda misak-ı milli sınırlarına ulaştığını varsayalım. Cumhuriyetin ilk kuruluşu bu sınırlarla birlikte gerçekleşsin. O günlerden bugüne kadar tartışmasız bir şekilde ekonomimize büyük bir yarar sağlayacak olan Kuzey Suriye ve Mısır petrollerinden başlayalım konuşmaya. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin sınırları içerisinde enerji kaynakları nadir bulunuyor. Bugün en bilindik yer ise Batman'dır. Yani Türkiye enerji konusunda tarih boyunca dışa bağımlı bir ülke durumunda. Ancak belirttiğimiz bu petroller ülkenin ekonomisini kalkındıracak şekilde fazla. Öncelikle kendi ihtiyacımızı kendimiz karşılayabileceğiz. Bugün enerji kaynaklarına harcadığımız parayı daha farklı ürünlere ve yatırımlara aktarabiliriz demek bu. Ayrıca petrolün de satışını gerçekleştireceğimizden. Bu da ekonomik anlamda büyük katkılar sağlayacaktır. Hep iç siyasette elini masaya vurabilen ülkelerden biri olma durumumuz olabilirdi. Çünkü artık büyük bir kozumuz var. Tabi bu sadece petrolle olmuyor. O zaman bugün Irak, İran gibi ülkeler dünya yönetmesi lazımdı. Bizim bu dediğimiz güce ulaşmamızın en büyük sebepleri yaşadığımız coğrafya. Batımız Avrupa, doğumuz Asya, güneyimiz Orta Doğu. Dünyanın tam olarak ortasındayız ve tüm kıtalarda önemli bir siyasi güç bulundurma şansımız var. Bir ülkenin gücünü bu devirde sadece askeri ve silah göstermiyor. Teknoloji, ekonomi bu iki standarttan çok daha önemli. Tabi bu ikisi de üretim sayesinde var oluyor. Üretim ham maddelere, ham maddeler yeraltı kaynaklarıyla. Türkiye zaten halihazırda yeraltı kaynakları konusunda çok zengin ve böyle bir duruma çok daha zengin olacak. Şimdi gelelim başka bir konuya. Kıbrıs ve Ege adalarının Türkiye'nin elinde olması. Emin olun uluslararası birçok kriz çözülecek. Neden mi? Türkiye'nin şu anki durumunda özellikle deniz aşırı komşularıyla ilişkilerin kötü olma sebebi Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmaları. Yunanistan'ın ve Türkiye'nin belirlediği sondaj bölgeleri birbirleriyle çakışmakta. Birçok ülke, hatta dost bildiğimiz ülkeler de bu konuda bizim karşımızda. Eğer hem Kıbrıs hem 12 ada bizim elimizde olsaydı bu sondaj çalışmalarına Yunanistan dahil olmayacaktı.
İlişkilerde bir sorun yaşamayacaktık ve rahat rahat sondaj çalışmaları yapabilecektik. Tabi buradaki sondaj çalışmalarına ekstra bir şey dememe gerek yok. Ülkenin ekonomisi ve enerji ihtiyacını önemli bir şekilde karşılayacak. 12 adadan bahsetmişken ülkemizdeki harika turistik alanların yenileri eklenecek. Türkiye'nin gelirlerinden ciddi bir miktarı turizm sektöründen geldiğinden 12 ada bu sektöre çok büyük bir katkı sağlayacak. Ancak bunlar hepsi bir hayalden ibaret. Belki gelecekte bir gün bu dediklerim gerçekleşir ama biz onu görür müyüz bilmem. İşin özü şu. Tüm cihana sahip olsak ne? Yönetmesini bilmedikten sonra. Tüm zenginlik elimizde olsa ne? Kullanmasını bilmedikten sonra.